Sayın Kaymakamım, İlçe Milli Eğitim Müdürüm ve kıymetli misafirlerimiz. Türk ulusunu bağımsızlığa kavuşturan, onu çağdaş uygarlığın ayrılmaz bir parçası gören ve çağdaş uygarlık düzeyine çıkaran, adı ve eserleri sonsuza kadar yaşayacak olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ölümünün seksen dördüncü yılında saygıyla anıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk, savaşlardaki başarılarıyla büyük asker, yönetimiyle büyük bir devlet adamı, görüşlerindeki sağlamlık, doğruluk, geçerlilik, uluslararası ilişkilerde güvenilirlik, barış ve insanseverlik gibi değerleriyle evrensel bir kişiliktir. Atatürk bu özellikleriyle sadece bizlerin değil, tüm dünyanın saygısını kazanmış bir liderdir. Bu durumu sizlere birkaç örnekle izah etmek isterim. İlk olarak A B D'deki Kentucky Üniversitesi'nin yayımladığı Dağın Kralı, Siyasi Liderliğin Doğası adlı kitaptan bahsedeceğim. Kitap on sekiz yıllık bir çalışmanın ve çok geniş, ayrıntılı, ciddi bir araştırmanın ürünü. Yazarı Arnold Ludwig, Kentucky Üniversitesi'nin onursal psikiyatri profesörü, on kitabın ve birçok ödülün sahibi. Araştırma yirminci yüzyılın tümünü ele almış. bir Ocak bin dokuz yüzden otuz bir Aralık iki bine kadar uzanan yüz bir yıllık dönemi kapsayacak şekilde yüz doksan dokuz bağımsız ülkeden tam bin dokuz yüz kırk bir ülke yöneticisini belirlemiş. Bunların içinden üç yüz yetmiş yedisi ise daha derinlemesine incelenmiş. Liderlerin nasıl iktidara geldikleri, nasıl güç yitirdikleri, karşılaştıkları tehlikeler, yaşamları, karakterleri, kariyerleri, hatta akıl sağlıkları tarafsız bir gözle incelenmiş. Yazar izlemeye aldığı liderleri hem insani yönleriyle hem de yurttaşları ile ilişkileri bakımından irdelemiş. Üst sıralamayı size aşağıdan yukarıya doğru saymak isterim. Fransa'dan Charles de Gaulle, Sovyetler Birliği'nden Vladimir İliç Lenin ve Joseph Stalin, Amerika'dan Franklin Roosevelt, Çin'den Mao ve Türkiye'den Mustafa Kemal Atatürk. Dünya çapında bugüne kadar yapılmış en kapsamlı çalışmanın sonuçları bu şekilde. Şimdi ikinciden bahsetmek isterim. bin dokuz yüz kırk beş yılında kurulan UNESCO, Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü'dür. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Paris'te Birleşmiş Milletler'in UNESCO Kültür Kolu Genel Kurul toplantısını yaparken Başkanlık Divanı'na on bir üye ülkenin teklifiyle bu bir önerge verilir. Bu önergede şunlar yazmaktadır. Üç sene sonra bin dokuz yüz seksen bir yılı geliyor. bin dokuz yüz seksen bir Atatürk'ün doğumunun yüzüncü yıl dönümüdür. Atatürk'ü, Atatürk yirminci yüzyılın en büyük devlet adamlarından biridir. Türkler o özel gün için çok özel hazırlanıyorlar ama Atatürk'ü anmak bir tek Türklere bırakılmamalıdır.
Atatürk tüm insanlığın ortak paydasıdır. Önümüzdeki, önümüzde üç yıl var. üç yıl hazırlanılmalıdır ve bin dokuz yüz seksen bir yılı bütün dünyada Atatürk yılı olarak anılmalıdır. Bu önergeye itiraz eden bazı delegeler çıksa da kurulda bir oylama yapılır ve oylama sonucunda bin dokuz yüz seksen bir yılının Atatürk yılı olarak kabulüne dair karar verilir. Ardından yüz elli iki ülkenin oy birliği ile Atatürk kimdir belgesi imzalanır. Bu oy birliği UNESCO tarihinde bir ilktir. Burada önemli olan kararın alınması değil, bu karardan çok daha önemlisi kararın gerekçesidir. Gerekçede şunlar yazmaktadır. Atatürk kimdir? Atatürk, uluslararası anlayış, işbirliği, barış yolunda çaba göstermiş üstün kişi, olağanüstü devrimler gerçekleştirmiş bir inkılapçı, sömürgecilik ve yayılmacılığa karşı savaşan ilk önder, insan haklarına saygılı, dünya barışının öncüsü, bütün yaşamı boyunca insanlar arasında renk, dil, din, ırk ayrımı göstermeyen, eşi olmayan devlet adamı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu. Sözlerimi bitirirken Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, aydınlık Türkiye'nin simgesi, büyük devrimci ve düşünce adamı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü aramızdan ayrılışının seksen dördüncü yılında rahmet, minnet, özlem ve şükranla anıyor, aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyor.